Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili balık burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Hmm, üzerinizde gerçekten çok fazla hmm, göz var. Her yere e, böyle sıçradı arkadaşlar. Kendinizi bol bol okuyun efendim. Evet, burada resmen içine kapanmış bir insan görüyorum. Sanki böyle aşkta kaybetmiş, biraz mutsuz olmuş. Yani aradığı e, sevgiyi, ilgiyi bulamamış diyebilirim. Böyle bir içi şişmiş, kenara çekilmiş. Artık e, uğraşmak istemiyor. Yani ne hali varsa görsün gibi kenara çekilmiş ama hala gözün kulağında o tarafta maşallah. Yani bana ne diyorsun ama gözün kulağında o taraftan ayıramıyorsun. Ee, burada yani vazgeçmediğiniz, hala sevdiğiniz birisi var ee, dostlarım, bunu söyleyebilirim. Evet, bu aralar yüreğim biraz sıkılıyor. Biraz sıkıntı gördüm, biraz şişkinlik gördüm. Hani nedensiz sıkıntılar diyemem. Yani içine, yüreğine dert olmuş söz, laf olabilir. Maddiyatla ilgili olabilir, iş hayatınla ilgili olabilir ama e, bunu kafana takmışsın. Yani burada nedensiz bir sıkıntı diyemiyorum sevgili arkadaşım. Yani tabii ki her sıkıntının bir sebebi, nedeni vardır ama bu kadar kafana takma. Bak, bu kadar kafana takarsan daha sonrasında e, sinirlerin bozulur ve rahatsız olabilirsiniz. E, karşınızda bir insan size bir şeyler anlatıyor ama üst tarafta böyle resmen nasıl söyleyeyim paraşüt gibi bir şey duruyor. Havada olan bir şeyler anlatıyor. Yani burada kendini ispatlamaya çalışıyor ama tam olarak da doğru olarak ifade edemiyor gibi. Yani ya da siz e, yine anlattığı şeyler içinde hani şüphe mi duyuyorsunuz bilmiyorum. İçinize sinmeyen e, bir şey mi var bilemiyorum ama söylediği laflar sanki havada kalıyor. Ya da sana bir söz söylemiştir ya da sana bir söz vermiştir. Bunun arkasında durmamıştır. Belki bunların arkasında durmasını istiyorsundur. Yani bunun için belki e, bunları yapmadığı için havada olan bir paraşüt gibi havada kalan kelimeler diyebilirim sevgili dostlarım. Evet, e, beklediğin sanki böyle bir statü, bir başarı var. Yani burada bakın üst tarafta duran böyle resmen e, bir taç var ve elinizde bir kement var. Sanki böyle zorlayarak bir şeyleri başaracaksınız. Yani belki zorlayarak derken sabretmişsindir, zamanıdır, beklemişsindir. Burada zorlanmışsındır. Sen zorlamayı bununla ilgili söylüyorum sevgili arkadaşlarım.
Evet, burada böyle şeytan gibi birisi var arkadaşlar. Yani böyle resmen e, yalancı melek takınıyor. Sanki böyle kendini iyi gösteriyor. Yani iyi biriymiş gibi gösteriyor ama bu seni zamanında üzmüş. Bu seni zamanında çok çok fazla üzmüş. Bazı şeylere dikkat etmen gerekiyor. Bu senin sanki hayatına tekrardan böyle girmeye çalışan bir insan gibi ama sana gerçek yüzünü yine göstermiyor. Bak, bu konuda dikkat et, vaatlerine dikkat et, sözlerine dikkat et. Yine böyle e, sakladığı bir yüzü var bunun. Bu konuda dikkatli olman gerekiyor. Hmm, evet, burada tecrübelerinizle sanki böyle bir yol var. Tecrübelerinizle bu yolu çok rahat çıkacaksınız. Artık bir mesleğin mi ya da tekrar tekrar yapılan bir iş mi ya da tekrar tekrar ayrılmalar, kavuşmalar, barışmalar, hani artık tecrübenle olmuş sanki böyle burada bu konuda e, böyle e, bir yol var önünde ama tecrübelerinle sen bu zorluğu, bu yolu atlatacaksın. Yani bu artık e, sana zor gelmeyecek. E, bunu söyleyebilirim. Yani artık ya ben biliyorum bu yolu, ben kaç kere gittim geldim, artık bu yol bana zor değil dediğiniz sanki bir olayı çok kolay şekilde halledeceksiniz. Evet, karşınızda bir insan eğiliyor. Yani sanki böyle bağışlanmak istiyor. Bir nezaketle eğiliyor. Bir kibarlık gelmiş üstüne, bunu sorma. Yani böyle sanki referans veriyor. Yani böyle e, eğiliyor. Belki de yaptığından pişman olan bir insan bu. Anladınız mı? Ya işte e, bana yaptı yaptı, çektirdi çektirdi. Belki de bunlardan pişman olan bir insan. Senin değerini, kıymetini anladım, beni bağışla diyen bir insandır sanki böyle önünde eğiliyor. Yani bakın, bunu ille sevgili olarak düşünmeyin. Kardeştir, arkadaştır, komşudur. Yani belki eşiniz, tamam belki sevgiliniz ama sadece bir noktaya odaklanmayın sevgili arkadaşlar. Burada, burada bağışlanmak isteyen bir insan var. Bunu söyleyebilirim. Yani biraz da zorlayacak, hatta ayrılmayacak kapıdan diyebilirim. Evet e, sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir konuda tereddüttesin. Bir ileride bir geride görüyorum seni. Ama yolun izin açık. Yani, yani burada sakın kendine güven, güvenini sarsma. Kendine güvenilmez gibi davranma. Sen bu işi başaracaksın. Evet, biraz çekinebilirsin. Belki e, hayal kırıklığına uğramaktan korkuyorsun. Belki yapacağın işte işte ya başaramazsam, e, ya olmazsa, ya herkes ne söyler ne der gibi böyle içinde şüpheleri var. Bak, önün yolun o kadar aydınlık, o kadar temiz ki sakın ha sakın içine bu şüpheleri koyma. Yani sen e, hangi yönde hangi yolda gidersen yolun da düz, fikrin de düz, başarın da güzel olacak. Hiç korkmana gerek yok. Bu konuda cesur olmalısın. Bunu söyleyebilirim. E, evet dostlarım, şöyle söyleyeyim.
Yani bir mutluluk var ama bu mutluluk sanki e, geliyor ve elinizde bir süzgeç var. Süzgeçten kayıp gitmiş, gelmiş ve gitmiş gibi. Ama bakın tekrardan öyle bir dağılma olmuş ki yani oturtamadığın bir, yani bir gün mutlusun, üç gün mutsuzsun gibi. Ama artık sanki bu konuda bir noktalama yapacaksın. Yani böyle elinden kaçan mutluluğu, belki iş hayatında olan bir mutluluk bu, belki arkadaş çevrende. Yani ben mesela girdin bir işe, diyorsun ki işte ben burada çok mutluyum ama bir bakıyorsun ki bir bazı şeyler yolunda, o mutluluk elinden gidiyor. Ya da yeni bir ilişkiye başlıyorsun. Ya ben çok mutluyum ama bir bakıyorsun ki doğru insan o değil. Ee, ya da evde her şeyi düzelttik ama bir bakıyorsun ki iki üç gün sonra her şey aynı yerine, aynı yoluna dönmüş. Anladın mı? Artık buna bir nokta koyacaksın. Hani o süzgecin dedikleri var ya, artık onu alçıyla mı kapatıyorsun, sıvayla mı kapatıyorsun, hamurla mı kapatıyorsun, onu kapatıyorsun. Yani artık ben kimse için bu özveriyi yapmıyorum. Hiç kimse de umurumda değil. Ben yeterince yapacağımı yaptım. Yani artık benden yana merhamet beklemeyin. Yani benim de bir hayatım var. Ben yapacağımı yaptım diyorsun. Evet, bir kişi böyle bir kariyerine odaklanmış. Kariyer. Atamam var, artık bir sınava mı girecek, ona mı çalışıyor? Kariyerine odaklanmış, evet. Biraz yavaş ilerlemiş bu kariyer. Yani buradaki kaplumbağa ama kalıcı. Anladınız mı? Yani bu kariyere gerçekten takmışsın. Ama bu kariyer senin hanen, yuvan, evin, her şeyde etkili olacak. Yani sen e, bu kariyeri elde edeceksin. Evet, kitaplarla işi olan birisi sevgili dostlarım. Resmen böyle bir kitapların içindesin, kütüphanenin içinde gibisin. Artık bilemiyorum, bir sınava mı çalışıyorsun, öğretmen misin, yoksa akademisyen misin bilemiyorum ama resmen böyle ya da bir kitap şiir mi yazıyorsun? Kitapların içindesin ama böyle o kolunu da böyle koltuğun kenarına koymuşsun, bayağı böyle onunla ilgili böyle güzel haberler alacaksın. Artık terfin, başarın, bilmiyorum satışın bu şekilde olabilir. Böyle kendini bir iyi hissedeceksin. Ha, böyle bir havan olacak diyebilirim. Rahat edeceksin. Evet dostlarım, bakın şöyle hanene doğru güzel bir yol. Bir yolculuk, güzel bir yol. Böyle bir yere gidiyorsunuz. Bilemiyorum, iki kişi böyle bir kavuşma, bir buluşma olabilir. Bir piknik olabilir işte. Ne bileyim, bir çay kahveye içmeye gittiğin bir dostun olabilir ama sana çok çok iyi gelecek. Evet, burada da bir kişi var. Ya bu kişi diyorsun hayal mi gerçek mi, var mı yok mu? Yani bir var bir yok. Benim hayatımda e, tam kendini belli etmiyor. Kendini gizliyor. Bunun arkasında bazı sırlar var sevgili dostlarım. Bu istese de kendini açığa veremez. Buna bunu söyleyeyim. Yani bunun arkasında sırlar var. Evet, bugünlerde böyle diş ağız çıkmış burada. Bir diş olaylarınıza dikkat edin. Sanki böyle Vücudunuzda küçük bir operasyon olacak gibi, dişle ilgili değil arkadaşlar, bilemiyorum ama çok büyük ağır bir operasyon değil, sanki böyle küçük bir operasyon olacak dostlarım. Evet, maddiyatla da ilgili e, öyle çok kötü bir olay görmedim. Çok fazla sıkıntı ama küçük küçük borçlar var. İnşallah maddi kapınız açık, bereket kapınız açık. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. İnşallah böyle güzel kazançlarınız olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dostlarım, sizlerin e, videolarımı beğenmesi benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Videolarımın ön plana çıkmasına yardımcı oluyorsunuz. Orada küçücük bir beğeni ve abone tuşu var. Desteklerinizden dolayı, güzel kalbinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın efendim.